Vücut ve cilt yaşlanmasının on iki yolu nedir? Yaşlanma, biyolojik, genetik ve çevresel faktörlerin etkileşimiyle oluşan bir süreçtir bildiğiniz gibi. Bilimsel olarak yaşlanmanın on iki yolu şu şekildedir. Birincisi D N A hasarı ve genetik mutasyonlardır. İkincisi telomer kısalmasıdır. Üçüncüsü mitokondriyal fonksiyon bozukluklarıdır. Dördüncüsü hücre yaşlanması yani zombi hücrelerdir. Beşincisi protein birikimi ve hatalı katlanma dediğimiz durumdur. Altıncısı inflamasyon ya da İngilizce inflammaging denilen durumdur. Yedincisi kök hücrelerin azalmasıdır. Sekizincisi hormon düzeylerindeki değişikliklerdir. Dokuzuncusu metabolizma ve enerji üretiminde azalmadır. Onuncusu mikrobiyom dengesizliğidir. On birincisi vasküler yani damarsal değişikliklerdir. On ikincisi ve sonuncusu ise epigenetik değişikliklerdir. Daha fazla bilgi ve randevu için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu videomun uzun şeklini YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Ayrıca medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.